Bilse gelir miydi bilmedi demek. Gurbetin sillesi garibe pekti. Bu kadar mı olur bedel ödemek? Ömrü sürüklemek ölüme yekti. Boyun büküp çekti her tafrasını. Şerbet diye içti tüm safrasını. On öğün açardı gam sofrasını. Keder çeşit çeşit, gözyaşı sekti. Köşenin başında simit satarken, başında bin bir soru yatarken, bir akşamüstüydü güneş, güneş batarken, kaldırımda berat şafağı söktü. Birdenbire sustu, kesti sesini. Sağ eliyle sıktı sol kafesini. Ayakta verirken son nefesini, ne kaşığı eğdi, ne gıkı çıktı. Ölümde bulurmuş fakir düzünü. Huzur belki ilk kez öptü yüzünü. Biri kapatırken açık gözünü, birisi üstüne gazete çekti. Nerede var nerede yok bir eksik etek. Belli ne karnı tok ne de sırtı pek. Yazma perem perem çorabı tek tek. Sefil manzarası yatana denkti. Açtı gazeteyi, baktı mevtaya. Kahır ağıt ağıt düştü güfteyi. Köye dönecektik dedi haftaya. Tuttu yakasından, dişini sıktı. Sessiz bir hıçkırık dersin boğuldu. Ağır geldi başı öne eğildi. Ciğerini söken eyvah değildi. Gök kubbeye isyan direği dikti.
Yıkılmış çınarı, devrilmiş dağı. Gözleri çınarın çürük budağı. Gözünden akanı emdi dudağı. Kahır çeşmesi çift, vanası tekti. Kesildi mecali, tükendi zahir. Kapandı üstüne düştü en ahir. Yüreğinde acı, dilinde zehir. Silkti eteğini, ne varsa döktü. Önce çektiğini sıraya dizip, sonra yumruğuyla dizinde ezip, çaresizlik denen tabloyu çizip, kader diyebildi, boynunu, boynunu büktü.